ChessLord T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İngiliz büyük usta John Nunn ve Mihail Tal arasında gerçekleşen bir maçı analiz edeceğiz. Beyaz taşlarla İngiliz büyük usta John Nunn, siyahlarla Mihail Tal oynuyor. E dört hamlesiyle oyunumuz başladı. C altı ve burada, e, Mihail Tal kendine has olmayan bir şekilde Caro-Kann savunmasını tercih ederek oyununa devam ediyor. C altıya D dört hamlesini yapmış John Nunn ve merkezde üstünlük elde etmeye çalışıyor. Şimdi piyonlarla D beşin ardından at D iki, D çarpı E dört, at çarpı E dört ve at D yedi hamlesinden sonra İngiliz büyük usta John Nunn at G beş hamlesiyle F yedi karesindeki zayıf piyona saldırmayı düşünüyor. Şimdi konuma baktığımız zaman e, siyahlar H altı oynarsa peki ne olacak diye düşünürsek H altı hamlesine beyazlar at E altı hamlesini oynuyor ve veziri tehdit ediyor. Şimdi F çarpı E altı alırsa siyahlar, beyazlar vezir H beş hamlesiyle şah çekiyor ve şahımızın kaçacak bir yeri olmadığından dolayı G altı hamlesi zorunlu hamle ve vezir çarpı G altıdan sonra beyazlar oyunu kazanıyor. E, at E altı hamlesine vezirimizi B altıya kaçarsak bu zaman at çarpı F sekiz ve at çarpı F sekizden sonra beyazlar iki fil üstünlüğü elde ediyor ve sonrasında daha rahat bir şekilde oyuna devam ediyor. Bu yüzden Mihail Tal burada at D F altı hamlesiyle oyuna devam etmiş. At F üç, E altının ardından John Nunn F yedi karesindeki zayıf piyonu saldırmak adına at E beş hamlesiyle ikinci tehdidi F yedi karesine getirmiş oluyor. Şimdi burada siyahların F yediyi korumak için tek bir hamlesi var. O da at H altı hamlesidir. Oyunda da zaten böyle oluyor. Ve at H altı hamlesinden sonra siyahların taşlarının çok kötü bir konumda olduğunu görüyoruz. Beyazlar, e, at H altı hamlesinden sonra fil D üç hamlesi ile taşlarını geliştiriyor daha da. Ve şimdi siyahlar burada D dört'ü alırsa ya da almayı düşünürse, vezir D dört gibi hamleler yaparsa bu zaman at çarpı F yedi ve şimdi, e, yine atını feda ediyor. Beyazlar at çarpı F yedi, at çarpı F yedinin ardından şah çarpı F yedi alırsa siyahlar burada fil G altı hamlesinden sonra beyazlar çok büyük bir üstünlük elde ediyor. Çünkü H çarpı G altı alırsa siyahlar vezir D dördün ardından E, iki taşa bir vezir düşüyor ve oyun sonunda beyazlar için çok büyük bir avantaj sağlamış oluyor. Bu yüzden vezir D dört hamlesi henüz oynanılamaz ve e, Mihail Tal fil D altı hamlesiyle oyuna devam ediyor. C üç, C üçün ardından vezir C yedi ve vezir E iki hamlesiyle John Nunn E beşteki atını korumuş oluyor. Şimdi burası çok önemli. Siyah taşlar henüz beyaz e, şaha saldırı düzenleyemeyecek. Ama e, siyahlar kısa rok atarsa burada at E dört gibi hamlelerle beyazlar üstünlük elde edebilir ve şah kanadını zayıflatabilir. Bu yüzden belki de bunları düşünen Mihail Tal burada kısa rok atmak yerine büyük bir yanlış yapıyor ve kendi şah ortadayken C beş hamlesini yapıyor ve fil B beş hamlesine izin veriyor. Şimdi fil B beş hamlesinden sonra konuma baktığımız zaman fil D yedi hamlesi, yani insan e, aklına geliyor, fil D yedi oynarsam ne olacak diye düşünüyoruz. Şimdi siyahlar burada fil D yedi hamlesini oynarsa fil çarpı D yedi, at çarpı D yedi ve at E F yedi hamlelerinden sonra beyazlar çok büyük bir üstünlük yakalıyor. Çünkü at F yedi alırsa siyahlar vezir çarpı E altı şah ve siyahlar fil E yedi veya şah D sekiz hamleleriyle kaçmaya çalışsa, mesela şah D sekiz oynarsa at çarpı F yedinin ardından kale ve fil düşmüş oluyor. Bu yüzden e, şah D sekizin yerine fil E yedi de oynarsa zaten bir şey olmuyor. Vezir çarpı F yedi şah, şah D sekiz ve e, at E altı şahın ardından C yedide veziri düşmüş oluyor. Bu yüzden fil B beş hamlesine Mihail Tal şah E yedi hamlesini oynamak zorunda kalıyor ve beyazlar şahını daha da güvence altına almak üzere kısa rok atıyor ve Mihail Tal C çarpı D dört alıyor. C çarpı D dörtün ardından at F beş hamlesiyle zayıf D dört piyonla saldırmaya çalışıyor. Fil E üç ve şimdi burada Mihail Tal taş de değişimi yapmaya çalışıyor. At E üç, F çarpı E üç, fil çarpı E beş, D çarpı E beşin ardından şimdi siyahlar atını kaçamaz çünkü atını bir yere kaçtığı zaman kale çarpı F yedi hamlesinden sonra vezirleri düşmüş oluyor. Bu yüzden vezir çarpı E beş hamlesi zorunlu bir hamle siyahlar için ve burada e, John Nunn, İngiliz büyük usta, Bir piyonu feda ettim, neden bir atı feda etmeyeyim diye düşünerek vezir D üç hamlesini yapıyor. Şimdi vezir D üçün anlamı arkadaşlar, ileride vezir A şah çekip şahın ortada kalmasından yararlanmak adına bir oynanılmış hamle. Beyazlar vezir A şah çekmek istiyor. Siyahlar burada vezir C beş falan oynarsa, vezir A üç şahın önünü kesmek isterse burada kale C bir hamlelerinden sonra beyazlar oyunu kazanıyor çok rahat bir şekilde. Bu yüzden Mihail Tal son şansını denemek adına vezir G beş hamlesini yapmış ve burada vezir A üç şah, şah D sekiz hamlelerinden sonra John Nann kale A D bir şah çektikten sonra Mihail Tal oyundan çekilmiş. Ee, baktığımız zaman konumda şimdi arkadaşlar şah C yedi oynarsa siyahlar vezir D altı mat, fil D yedi oynarsa burada daha müthiş bir hamle. Ee, yine kalite fedası geliyor ve kale çarpı F altı hamlesinden sonra beyazlar çok büyük üstünlük elde ediyor. Çünkü vezir F altı alırsa kale çarpı D yedi şah, şah C sekiz oynarsa vezir C beş şah, şah B sekize kaçarsa vezir C yedi hamlesinden sonra siyahlar mat oluyor. Kale çarpı D yedi hamlesinden sonra şah E sekiz oynarsa e, kale D beş hamleleriyle şimdi açarak fil ile mat olmuş oluyor. Siyahlar bu yüzden tüm bunları e, düşünen Mihail Tal oyunu terk ediyor ve böylece Caro-Kann savunmasında şahın ortada olmasından yararlanan İngiliz büyük usta John Nann çok müthiş bir oyun kazanıyor. Ee, sonda arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz siz de kanalımıza abone olabilirsiniz ve like butonuna basarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.